İlk TikTok'tan ya da YouTube'dan kazandığın parayla ne aldın? TikTok'tan şimdi ne kadar oldu göstereyim mi? Böyle yemek videosu mu çekilir Allah aşkına? Kardeşler merhaba. Bugün yemek yapacağız. İlk defa böyle canlı çekiyorum. Yani canlı derken böyle böyle oturup konuşmuyorum. Böyle hareket edeceğim, bir şeyler yapacağım ve siz bunu çok görmek istediniz galiba. Çünkü bir vlog çek dediniz. Hangi yemek derseniz karnıyarık diye düşünüyorum. Karnıyarık birkaç kez yapmıştım ve güzel olmuştu. Onu bana bir tane Türkiye'deki arkadaşım öğretmişti. Arkadaşımın annesi bana öğretmişti. Aa, çok güzeldi. Öyle. Hadi o zaman mutfağa geçelim. Şurada gördüğünüz gibi iki tane patlıcan hazırladım. Şimdi onu kesip suya koyacağız. Tuzlu suya koy, koyuyorduk değil mi? Hatırladığım kadarıyla yapacağız. Bakalım. İki saat kameraya araya ayarladım ya. Hala ayarlayamadım. Nasıl çekiyorsunuz yemek videolarını? Keşke biri beni çekse. Değil mi? İlk önce şuralarını alıyorum. Böyle. Yani aldım. Böyle yemek videosu mu çekilir Allah aşkına? Neyse, idare edelim. Sonra vırt keselim birazcık. Tamam, böyle olur herhalde. Bunları patlıcanlar bizi beklerken ben de içini hazırlayayım ve o sırada cevap vereyim size. Sorularınızı cevaplayacağım demiştim. Ama şu an birazcık stres içindeyim çünkü aynı anda yemek yapıp aynı anda video çekip aynı anda soruları cevaplamak birazcık zor bence. Ama ben <laughs> stres olmamaya çalışacağım. O yüzden sakin oluyoruz ve sorularınızı cevaplayayım. En sık sorulan sorulardan biri de işte TikTok'a nasıl başladın, YouTube'a nasıl başladınmış. Ona cevap vermek istiyorum. Ben zaten İngilizce TikTok çekiyordum önceden. Ama çok önceden değil, böyle daha yeniydim. Şeyde Aralık falan o zaman çekiyordum. İngilizce hepsini, bazen Almanca böyle. Sonra düşündüm ki bazen mesela güzel şarkılar oluyor ya Türkçe. Onları çok özlüyordum zaten. Ağlayacağım. Ve işte dedim ki ben kendime bir tane daha TikTok açayım. Türkçe olsun ve kendi kendime şarkılar söyleyeceğim. Çünkü zaten Türk şarkılarını çok dinliyordum. Ve hep böyle kamerayı açıp kendim o şarkılara, şarkılara dudağımı açıp kapatırdım.
Öyle kendi kendime TikTok çekerim diye düşünmüştüm. Ama mesela onu kaydetmek için ve Instagram'da paylaşmak için onu ilk paylaşmam lazım. Sonra kaydolur telefonda. Sonra işte bir iki video atıp çıkıyordum. Sonra da Ocak'ta, hayır Ocak değil Şubat'ta, Ocak'ın sonuydu. Şubat'ta baktım ne atarsam tutuyor videolarım, yani konuşuyorum tutuyor, şarkı atıyorum tutuyor. Ama mesela baktım şarkılara göre benim konuş, kendi sesimle konuştuğum videolar daha çok tutuyor dedim. Ve e, kendi sesimle bir şeyler konuşarak işte atmaya başladım bir şeyler. Sonra işte izlenmeler çok olmaya başladı. Öyle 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 başladım. Öyle başladım. Öyle. Bir tane tarif açtım baktım orada böyle sivri yeşil biberi ekliyor ama burada Almanya'da o yeşil biber öyle sivri Türkiye'deki gibi oluyor ya, öyle yok biliyor musunuz? Ben çok yerde baktım, sadece Türk mağaza marketlerinde var ve bunu bulabildim ama bence tadı benziyor. Mesela diğer paprika farklı ya, bu da birazcık benzedi. Bunu e, kullanmak istiyorum. Ha, bir sonraki soru da YouTube'a nasıl başladın? YouTube'a da TikTok sayesinde başladım. Aslında çok önceden de YouTube açma isteğim vardı ama böyle hiç cesaret edemiyordum. Nasıl yapacağım, ne, ne çekeceğim? Böyle çok korkuyordum. <laughs> Sonra işte YouTube'un var mı diye soranlar çok olmaya başladı. Ben de o zaman açayım dedim. Zaten sık sorulan sorular vardı. Mesela nerelisin falan filan, işte neden Türkiye falan. Onları Instagram'da her gün o sorular geliyordu. Ben de D M'den cevap veriyordum ama artık yetişemez hale geldim. Çünkü her gün geliyordu. Her gün aynı sorular. Sonra dedim ki işte tamam o zaman YouTube açayım ve bununla bütün soruları cevaplayayım dedim bir videoda. Öyle cevapladım. Sonra da işte öyle başladım iki ay önce ve devam ediyorum. Sonra da makyaj videosu çektim. Sonra e, karantinada yeni dil öğrenme videosu çektim Azerbaycanca. Öyle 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 buralara geldik işte. Şey demeyi unutmuşum ya. Az önce TikTok'ta ilk başladığımda daha çok kendi sesinle videolar at diye mesajları görüyordum. O yüzden ben de baktım, analiz ettim. Kendi konuştuğum videolar, düşünsenize ilk konuştuğum video dört yüz bin izlenme olmuştu. Sonra işte dedim ki oha, oha, o zaman ben daha çok video çekmeliyim dedim. Çekmeye başladım. Patlıcan bizi beklerken birazcık bir beş dakikamız var. Bence artık on beş, beş on dakika birazcık e, sorularınızı cevaplayayım.
Böyle screenshot almıştım dün böyle soruları. İlk TikTok'tan ya da YouTube'dan kazandığın parayla ne aldın? Ve ne kadar pa- para kazanıyorsun falan filan diye yazmışlar. Ben <laughs> ben açık söyleyeyim, YouTube'dan daha parayı çekemiyorum çünkü bir miktarın üstünden çekebilirsin bence. Benimki de otuz dolar olmuş, ben baktım. S S'ini de size al göstermek istiyorum. otuz dolar olmuş. Yani çok da değil. Çünkü ben tepki videoları çektiğim için bir iki tane te- onlar sayılmıyor. Çünkü telif hakkı diye bir şey var. Benim kazandığım para, yani o videodan gelen para o müziğin sahibine gidiyor. Yani bay bay. Öyle gitti. TikTok'tan ve YouTube'dan hiç para çekmedim. TikTok'tan şimdi ne kadar oldu göstereyim mi? Sesini almıştım. Galiba yüz on dört müydü, böyle bir şeydi. Ama bu çok ilk başlardan beri, yani o Şubat'tan diye düşünelim. Şubat'tan Mayıs'a kadar, şimdi Haziran. Haziran'a kadar çekiyorum. Şubat, Mart, Fevral, Mart, Aprel, May, İyün, Haziran. Tamam. beş ay. Düşünsenize beş ayda yüz dolar kazanıyorum. yüz dolar. Çok iyi, çok şükür. Ben gerçekten mutluyum bunun için. Ve daha onları çekmedim çünkü kameraya biriktiriyorum. Kamera alacağım. O da beş yüz euro. beş yüz euro. beş yüz euro'nun ben şimdi üç yüzünü biriktirdim. üç yüz on dörtünü, iki yüzünü ben şuradan maaşımdan aldım. Onu koydum kamera için. iki yüz ve TikTok'tan yüz on dört, üç yüz on dört. <laughs> Ben niye bu kadar detaylı anlatıyorum? Ama bilmiyorum ya, belki merak ediyorsunuzdur. Merak edin, tamam mı? Öyle. üç yüz on dört oldu. O yüzden beş yüze çok az kaldı. beş yüz olunca ben yeni kamera almak istiyorum. Çünkü YouTube'a böyle arkası bulanık, çok tatlı, böyle çok güzel, daha böyle kaliteli videolar çekmek istiyorum YouTube için. Onun için öyle video alacağım inşallah. Öyle. Bir soru daha cevaplayayım. Bakayım. Bu enerjiyi nereden alıyorsun demiş bir. <laughs> Sizden, sizden alıyorum. Bakın sizi konuşunca bile nasıl mutlu oldum. Sizi gerçekten çok seviyorum. Böyle sizinle mesela şey olmak istemiyorum, böyle uzakta, böyle ben üstte, siz de oralarda olmanı istemiyorum. Ben sizle aynı anda böyle mesela ben story attığımda falan cevabınızı hemen okuyup böyle mesela tepkinizi görüp sizinle böyle aynı arkadaş gibi konuşup ahaha falan falan gülmeler, kanki manki falan böyle istiyorum. Yani yakın olmak istiyorum ben takipçilerimle. Çünkü yani çünkü siz beni izliyorsunuz böyle, yani ben size bir şeyler anlatıyorum, böyle şekilde konuşuyoruz ve ben sizden böyle bir şeyler saklayıp böyle böyle bir şey neydi ya, havalı mavalı böyle olmak istemiyorum. Sizinle böyle yani arkadaş gibi görüyorum sizi, anladınız mı? Öyle. O yüzden mesela sizin mesajlarınız, yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor.
Ben bütün yorumları okuyorum biliyor musunuz? Bütün, mesela YouTube'da okuyorum, TikTok'ta okuyorum, hepsini okuyorum. Instagram'da D M'leri okuyorum. O yüzden mesela sizin benim hakkımda ne düşündükleriniz, benim neler yapmamı sevdiğiniz her şeyi biliyorum, okuyorum. Yani geri bildirim, geri dönüş, ay geri dön, yani sizin feedback neydi ya? Uf, onu hep alıyorum, okuyorum, göze alıyorum, hep aklımda tutuyorum. Uf, ben niye konuşurken hep karma karışık konuşuyorum ya? Uf, düzgünce bir şey anlat ya. Neyse. Patlıcanımızı, za, patlıcanımıza bakalım. Buradan çıkardım. Ha, sıkmamız lazımdı değil mi böyle? Oo. Tamam, sıktım. Burada patlıcan. Görmediniz. Ay nasıl da acıkmışım ya. Yemek yaparken bile yemek yiyorum. Tamam. Tavayı ısıtalım. Yağ koyalım.
Patlıcanları kızartmak için bir tava içerisine zeytinyağını koyalım.
<laughs> Görünüyor muyum ya?
Patlıcanların her tarafını çevirerek
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Tamam, patlıcanlar kızardı.
karnıyarığın içini hazırlamak için kuru soğanı
Biberleri ekledim.
içerisine doğranmış sarımsakları
Doğranmış sarımsakları ekleyelim. Kıymam da yüz gram. <laughs> Çünkü internetten baktım. Böyle beş altı pata, beş altı patlat, pat, patlıcana üç yüz yetmiş gram kıyma gerekiyormuş. Ben de dedim ki ben iki tane yapacağım dedim kendime yani. Sonra düşündüm galiba yüz olur dedim ama böyle çok az görünüyor. İnşallah yeter. Normalde domatesleri kabuğunu soyup atmam gerekiyormuş ama ben böyle seviyorum. Kimse, ay, kimse karışamaz. Domates salçası ekliyorum.
Ve ben ayvar eklemek istiyorum çünkü bunu çok seviyorum. Ayvarı ekledim. Salça maalesef bitti ve başka yokmuş. Ben de evde çok var, aşağıda var diye sanmıştım ama yokmuş. O yüzden bundan ekleyeceğim birazcık. Hmm. Hmm. Tamam, şimdi böyle doldurdum. Yemek yaparken acıktım ya. Şu an böyle puding yiyeceğim. Bakın böyle süslüyor. Ben de şu kırmızı sivrim vardı ya, ondan ekleyeyim birazcık. Puding bitti ya. Bu kadar küçük puding mi olur ya? Tamam, bunları üstüne koyacağım çünkü aslında bunlar süs için değil de, yani süs için tabii ama süse daha çok şeymiş, üstleri yanmaması içinmiş.
Karnıyarık fırında pişerken üst kısımlarında yanmasını engellemiş oluruz.
Ben ne dedim size? Böyle domatesleri de ekliyorum. Böyle oldu ve bunu buraya koy koyacağım. Üstüne ve birazcık yanlarına koydum o suyu. Ve şimdi <laughs> burada kalan, ben ortalarından çıkardığım patlıcanlar var. Burada size yani kötü gözükmesin diye oradan çıkarıp sizden saklamıştım ama yani sizden mi saklayacağım? Bunları buraya koyacağım, tamam mı? Yanlarına. <laughs> Şimdi koydum. Bye bye. Tamam, yirmi dakikaya saati kurdum ve pişene kadar biz birazcık sohbet edebiliriz. Ama ben şuraları birazcık toplayayım yoksa kötü hissederim. Tamam mı? <laughs> Soru sormuş, soru gelmiş. Demiş ki hiç çorap üstüne parmak arası terlik giydin mi? <laughs> Çok giydim, hep giyerdim. <laughs> Bir de biri şey yazmış. Bıyıklı Fadime'yi gördün mü? Ben bulamadım. <laughs> Ya arkadaşlar siz ne yaşıyorsunuz? <laughs> O ne? O kim ya? Biri yazmış ki yemek yaparken Feyzullah aç. <laughs> Ay arkadaşlar arkadaşlar. <laughs> Dönerle ayranın son yudumunu denkleştirebiliyor musun? <laughs> Ya ben her zaman böyle perfect, perfect denkleştiririm. Var ya. Ay, sorular çok güzel. Dedim ya story'de hangi soruları cevaplayayım yazmıştım. Biri de demiş ki sorduğumuz soruları. <laughs> Çok iyi. Tamam. Yemek pişti. Oturduğum yeri göstereyim. Bakın burada oturup çekiyordum az önce. <laughs> Şarja taktım çünkü telefonum sürekli ölüyor. Güneş çok güzel vuruyor. Bakın. Wow, bu zaman en sevdiğim e, saat. Çok güzel ya. Ay, yemeğimize bakalım. Oha, galiba vlog çekiyorum. <laughs> Bakalım acaba pişti mi? Arkadaşlar pişmek üzere. O zamana kadar da ben gidip şu pirinci yapayım. Ben normal pirinç almak istemiştim ama bunların evinde normal pirinç yok. Her zaman bundan yiyorlar. Mikrodalgaya iki dakikalığına koyacağız ve pişmiş olacak. İşte tabağıma koydum ve böyle size böyle perfect halini şimdi göstermek istedim. Çünkü şimdi buradan şu çorbasını koyacağım. Çorba mı dinliyor? Şuradaki ben sevdiğim patlıcanları koyacağım ve çok lezzetli olacak. Ta-ta-dam! Ay şu üstündeki patlıcan nasıl komik duruyor, yani kötü duruyor. Ama o burada daha güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Yani şuraya bakmayın, buraya bakın. <laughs> Güzel. Şimdi yine yerken sizinle beraber konuşacağım. O yüzden burada hala duruyor. Hava hala çok güzel. Oha, çok güzel. Böyle yapınca da yemeğim gözükmüyor. <laughs> Sonunda. Oo, çok yumuşak ve çok güzel. Ben hep böyle yiyorum. İlk sağ elimle kesiyorum. Sonra sol elimdeki çatalı sal, sağ elime veriyorum. Oradan yiyorum. Çünkü sol elimle hiç yemiyorum. Hmm. Hmm. Beklenmedik güzel. Oh, kıyması çok güzel. Hmm. Hmm. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani kendim yaptım diye demiyorum. <laughs> Kesinlikle bir yerini yanlış yaparım. Kesinlikle diye düşünüyordum. Korkuyordum. Çünkü bazen mesela bir şey yaparken dalıyorum ve hepsini yanlış yapıyorum. Yani o yüzden bir mallık yaparım diye düşünmüştüm ama çok güzel. Hmm.
Oha ya. Bütün sinirimi, bütün yorgunluğumu aldı. Hmm. Ama hmm. Hmm. <coughs> Oh, ölüyordum ya az önce. <clears throat> Oh, çok güzel <laughs> diyecektim. Ay, çok utandım. Hmm. Hemen hepsini yemek istiyorum. Hmm. Oh. Oh, çok iyi. Bir de ayvar eklemiştim ya, ayvar. Onun içinde biber salçaları var. O yüzden o yüzden böyle birazcık acı oldu. Çok güzel. Tam bu kıvamında acıyı çok seviyorum. Ay, nasıl da büyük bir şey aldım. Peçete alıp geliyorum çünkü acı yiyince hep sümüğüm akıyor. Yemek yerken şuradan sümüğüm parlar da sonra siz onu görürsünüz diye çok korkuyorum. Geliyorum. Ay var ya, bu yemeği sevgilime şimdi denettirmek isterdim. Çünkü gerçekten gurur duyduğum tadında. <laughs> Yani güzel olmuş, lezzetli olmuş. Oha, hiç beklemiyordum, korkuyordum. O yüzden o kadar stres yaptım böyle. Ay falan yaptım ya. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları hep kalpliyorum, okuyorum. Ve şu an ben bunu yemek istiyorum ve haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.